Sünnetlerinden ve en sonunda ne yapacak arkadaşlar? Dua edecek müminlere. Yani şimdi Türkçe dua ettiği gibi değil. Zaten hutbenin içinde Allahümme varda an erba'atul hulefa diye zaten hutbenin içinde dua var arkadaşlar. Fakat şimdi ne oluyor? Millet açmış, onun haricinde tekrar dua ediyor. Böyle bir dua yok. Fakat o hutbenin içinde zaten dua var. Ya Rabbi Hazreti Ömer'den, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman'dan ve Hulefe-i Raşid'den ve bütün ensardan ve muhacirden razı ol. Ondan sonra bütün müminlerden diye zaten hutbenin içinde dua var. Tekrar ayrıyeten dua etmeye gerek yok arkadaşlar. Cuma namazında okunması gereken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunan cuma namazı için okunması gereken sureler ise arkadaşlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen rivayette birinci surede birinci rekette cuma namazını, Cuma suresini, ikinci rekette de Münafıkun suresi. Birinci rekette yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ardil melikil kuddusil azizil hakim diye Cuma suresini, ikinci rekette ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke le Resulullah" diye Münafıkun suresini okurmuş. Başka bir rivayette ise Allah Resulü yine Müslim'de geçen rivayette birinci rekatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem bayram namazında hem de cuma namazında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinci rekatta Sebbihisme'yi, ikinci rekatta da Hel etâke hadîthul gâşiye'yi okurmuş. Hatta cuma namazı ile bayram namazı aynı güne gelse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem bayram namazında hem cuma namazında okurmuş. Sebbihisme birinci rekatta, ikinci rekatta Hel etâke hadîthul gâşiye. Başka bir rivayette İbn Hibban, Ebu Davud ve Nesai'de geçen bir rivayette ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinci surede Cuma suresini, ikinci rekatte ise Gâşiye suresini okurmuş. Bunlar çeşitli gelen rivayetler arkadaşlar. <clears throat> Bir de Cuma namazı ile ilgili son olarak ise arkadaşlar Zuhr-ı ahir namazı var. Zuhr-ı ahir namazı genel itibariyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında olmayıp sonradan ulemanın fakihler tarafından konulmuş bir namazdır. Yani o günkü öğle namazının yerine geçen, hani öğle namazının bir camide kılınması gerekirdi. Fakat şimdi öyle bir şey oldu ki öyle bir namaz yok, cemaat yok veya cami yok bu kadar insanı alacak. Fakat çeşitli çeşitli camilerde olduğundan dolayı ilk önce kimin namazı olursa, kılınırsa o makbul olduğundan dolayı ona ihtiyaten bina olması gerekiyor. Zuhr-ı ahir, yani o günün son öğlen namazı diye bir namaz kılınması gerekiyor. Hanefi mezhebinin imamlarında ittifakla var arkadaşlar. 4 rekat Ya öğlen namazının farzı gibi kılınır. Öğlen namazının farzını nasıl kılıyorsa o şekilde kılınır. Veyahut da öğlen namazının sünneti gibi kılınır. Aftal olan da bu demişler arkadaşlar. Öğle namazının sünneti gibi kılınması. Çünkü bir insanın eğer o gün cuma namazı kabul değilse o öğlen namazı onun yerine geçecek. Öğle namazının geçtiği zaman 3. 4. rekatta zamlı sure okumasında bir beis yok. Namaza bir engel değildir demişler. Eğer cuma namazı zaten kabulse o kıldığı 4 rekat namaz, kazanın yerine geçer. Yine kaza namazı da aynı şekilde 3. 4. rekatlarında bir surenin eklenmesi bir beis yok. Fakat eğer kazası da yoksa o insanın ne olur? O insanın herhangi bir nafile ibadet yerine geçer. Nafile ibadette ne olması gerekir arkadaşlar? 3. 4. rekatta sure eklenmezse namaz eksik olmuş oluyor. Ondan dolayı öğlen namazının ilk sünneti gibi kılınması daha eftal demişler. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diğer hadis-i şeriflerde arkadaşlar hep okumuştuk. İnsan ne olacak? Kıyamette, mahşerde yani belki de bir dirhemlik, hani Allahu Teala miskale zerre, bir zerrelik şeye ihtiyacı olacak. Eğer namazlarımızda bir eksiklik varsa bu kıldığımız nafile namazlar ne olacak? Onların yerine geçecek. Allahu Teala ne diyecek? Hele bir bakın ya. Hele bir bakın kulunu cennete girmek istiyor ya. Hele bir bakın kılamadığı farzlar varsa sünnetlerden takviye edin, tamamlayın. Şimdi o kılmayan insanlara sormak gerekir. Zararınız ne olur kılarsanız arkadaşlar? Zararınız ne olur? Öbür dünyada belki de buna ihtiyacınız olacak ya. 4 rekat namaz 4 dakikanı almaz. 4 dakikada da hiç kılan bir insan yoktur. Ben eminim ki 2,5 dakikada, bilemedin 2 dakikada hepsi biter. Ondan dolayı ne olması gerekir? Zuhur ahir namazlarını arkadaşlar hiçbir zaman hiçbir şekilde terk etmeyin. İnşallah bakarsınız bir gün ihtiyacınız olur, bir gün gerek olur. Allahu Teala cümlemizi duyduklarımızla, bildiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve şeyhimizin ruhu için El Fatiha.